Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, Slither, Shelter, Ay oynayacağız. <laughs> Adını bile söyleyemediğim bu mükemmel oyunu oynayacağız arkadaşlar. Uçak oyununun e, şeyi bu. Yani şey hali işte. Devamı yani. <laughs> Bu arada daha demin ekranda da çıktı. Scary Teacher oynamamı istiyorsanız söyleyin. Önceden çok oynadım ve oyunu bitirdim. Ee, onun için yani güzel oynayabilirim belki. Pascal J K diyoruz ve karakterimizi ben önceden yapmıştım ve play diyoruz. Bakalım minik karakterimiz ne yapacak? Çok tatlıyız bence. Ham yapsak şöyle bir kendimize. Merhaba dostum. <gasps> Yemek var. Aa, ya niye öldük ki? <laughs> Üzüldüm şimdi. Güzel yemek çıkmıştı. Hoppa hoppa. Yürüyen bir ışık mıydı o? Hı? Bu arada hızlandıkça e, boyumuzun küçülmesinden nefret ediyorum. Biri Covid on dokuz yapmış adını. Harikasınız ya. Kim o cesur yürekli? Aa, hatta evet, bunları virüs olarak sayalım. Eğer bunları yersek dünyadaki virüs bitecek. Hadi koş. Koronaları yiyelim. Hadi. Hadi. <laughs> Bize benzeyen çok fazla kişi var ama bunu fark ettim. Biraz haksızlık bu. Bana bak. Ne diyorsun sen ha? Ne diyorsun? İyi mi seni? Ha? Şimdi yersem görürsün. <laughs> İyi mi seni kız? Abo. Ya şimdi biri bize çarparsa biz ölürüz yani. Olan bize olur. Şimdi onun için biraz dikkatli davranmamız gerekiyor. Ben de ilk, e, şey ilk olarak bilgisayarda oynuyorum. Yani daha doğrusu ilk defa bilgisayarda oynuyorum. Telefonda çok oynamıştım ama bilgisayarda hiç oynamamıştım bunu. Telefonda oynamak çok daha kolay geldi bana bence. Çok daha kolay. Abicim nasılsın bugün? Faruk abi. <laughs> Şşt, abo, üzgünüm kardeş. Ana. Ya görüyor musun? Görüyor musun? Evet. <laughs> Yine konuşamadım. Görüyor musunuz şansımızı ya? İki tane yem çıkmıştı. Biz de yem olduk ya. Yok böyle bir şey valla. Aa, vücuduna çarptık ama ölmedik, şansa bak.
Selam kardeş. <laughs> Ya öldürmeyin beni. Türkiye yazalım buraya. Türkiye. Türkiye yazacaktık. Türkiye. Aa, Ü'ler yazılmıyor. Havamız kaçtı. Durun bakalım. Turkey. Böyle oynayacağız. Vatanım ve milleti temsil ediyoruz burada lütfen. Oo, bu nedir yalnız? Birinci geldi şu anda galiba karşımızda. Yalnız bizi içine alırsa fena yani. Abi ne haber? Trump dead. <laughs> Kim o ya? Abi, abi bana bir başını versen aslında birlikte çok güzel bir iş yaparız. Durun. İlk yememi yemek istiyorum. Evet. Şimdi arkadaşım. Nerede senin kafan ya? Nasıl bir yaratıksın sen? Kafan nerede senin? Bizi her an çemberini alabilir acaba? Buradan uzaklaşsak mı yoksa cüretkar mı davransak? <clears throat> Acaba? Ama bizi alacak gibi durmuyor. Oo merhaba, sana da merhaba. <laughs> Bizi içine alacak. Bizi içine alacak. Woo! Kaçın. Burada birisi mi ölmüş? Galiba biri ölmüş burada. İyi. Güzel. Oo, mavi ölmüş. Alma mazlumun ahını. <laughs> Çıkar aheste aheste abicim yani. İşte tam da bu laf. İnşallah bize çarpıp ölmüşsündür, ne diyeyim. Gerçi şey olmadı ama hani e, bizi yemeye çalışmadı ama yine de sinir olmuştum yani. Sinir olmuştum, ne yapayım. En düşük uzunluk dokuz bin üç yüz doksan dokuz oldu an itibariyle. Biz de şu an iki yüz elli biriz. Küçüğüz bayağı bir aslında. Şimdi burada büyük bir arkadaş var. Bizi yememesi gereken bir arkadaş. Ay aman aman, biz de kurban gidiyorduk. Bana bak yeşil yılan, sen ne kadar sinir bir şeysin. Evet biz de biz de. Ya hep böyle oluyor var. Başkasının yemeğini kapmayın arkadaşlar. Ben kendime de diyorum. Çünkü şey oluyor yani, ölüyorsunuz sonra. Böyle bir kavganın içine girmeyin yani. <laughs> Sıkışıp kalırsınız arada sonra. Hep böyle oluyor ya. Hep böyle oluyor. Hep de benim başıma geliyor. Yani şu oklar da sallanmasa, gerçekten şöyle kıvrılmasalar. Çakacağım bir tane, bu nedir ya? Oyun şu anda başlamak istemiyor herhalde. İnternetim de iyi aslında. Hani bir başlasa keşke. <laughs> Hı, başladık. Başladık. Hop. Ham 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 ham. Oo, burada yine bir abimiz var. Liseli abimiz. <laughs> Servisteki arka koltukları kapan bir abi var burada. Şimdi bunu ne yapsak acaba biz ya? Her an birinin vücuduna dokunabiliriz ve her an ölebiliriz. <gasps> İnanmıyorum. Bunlar benim yemeklerim. Ya ne yapıyorsunuz ya? Bunlar benim yemeklerim. Ya iki tane dev yılan öldürdüm. Onda bile yemeğimi kaptılar ya. Ama an-, aldığı anda öldü. Ama yemin ederim içim yandı. İçim yandı ya. Gerçekten çok iyi yerlere gelebilirdik onları ye-, yeseydik. Ama bilgisayarda oynamayı bilmediğim için şu anda şey oluyor. E, iyi oynayamıyorum. Ve sürekli birilerini çarpıp ölüyorum. Onun için biraz bilgisayarda oynamaya alışmam lazım. Ya yok böyle bir şey. Vallahi çok üzüldüm ya. Çok çok güzel gidiyorduk. Burada da büyük bir abimiz var. Hop. Keşke çarpsaydın, yerdim seni. Ne yapıyor bu insanlar ya? Tövbeler olsun, tövbeler olsun ya. Bu nedir? Yine yüklenmesini bekliyoruz. Bekliyoruz. Bu arada ben bir video çektim ama kesildi. Eğer e, bu o videonun, daha doğrusu o video ile birleştiremediysem şimdiden kusura bakmayın. Hani bir videonun başlangıcı olabilir bu aynı zamanda. Ama eğer birleştirdiysem ne ala. Ama birleştiremediysem tekrardan selamlar. Öbür videonun başlangıcı gibi anlayın. Öbür videoların daha doğrusu. Oo, burada yine bir evet amca var. Doblo, doblolu enişteler var burada. <gasps> Abicim beni de al. Of. Hep böyle oluyor zaten ya. Bir defa da anlayın beni ya. Şurada küçücüğüm, hani bir insan böyle bir anlar beni. Küçüleceğiz gittikçe. Abi, abi beni de ye. Abi, abi yapma abi. <laughs> Ya abi ya ne yapıyorsun ya? Ya yok böyle bir vicdansızlık ya. Üf, ya zaten şu oklara sinir oluyorum. Önceki bir bak, eğer birleştiremediğim videoda da söylemiştim ya da birleştirebildiğim. Şu oklara sinir oluyorum. Adımız da bu arada ne yapsak adımızı?
Hayda. <laughs> O niye çıkmadı? Aa, adımız yok. Missi gibi bir şey oldu. Neyse olsun. Git oğlum. <laughs> Bu arada bu videoyu da böyle bir on dört dakika falan diye düşündüm. Öbüründe yaklaşık bir altı yedi dakika geçmişti herhalde. Bunda da bir o kadar çekeceğim. Sonra inşallah birleştirebilirim. Ay senin renklerin ne güzel. Gel arkadaş olalım. Cupcake. Pişt. Kız. Bak ben de senin kadarım. <laughs> Zaten bütün şeyimizi düşürdüm şu anda. Yediklerimizi harcadım. Cupcake'e yetişeyim diye. Gel arkadaş olalım ya. Niye kaçıyorsun benden? <laughs> Beni öldürmeye çalışıyorsun. Ne kadar kötü bir arkadaş. Vazgeçtim. Bu sefer de sen bizim peşimize düştün. Ne oldu? Ha ha. <laughs> Neyse. Gitti. Kurtulduk. Bu arada yandaki reklamlar size görünüyor mu bilmiyorum ama şu an benim acayip derecede sinirimi bozmaya başladı. Merhabalar abicim. Nasılsınız bugünlerde? Yedik bitirdik valla. Hı. Şunları da alalım. Bunların hepsi bizim hakkımız. Kimseye de vermem valla. Ha, tamam. Hepsini biz yedik. Kimse çalmadı, şükürler olsun. Şimdi şu yanıp sönenleri hala anlayamadım. Dur dur gel gel, seni çemberim altına alacağım. Ya da almayacağım, vazgeçtim. Daha çok iyi bilmiyorum oyunu. <gasps> Gel gel işte kızı kızı. <laughs> Gel arkadaşım, siz ne bereketli yılanlarsınız yahu. Sürekli bana çarpıyorsunuz. <laughs> Yarıya geldik. Binin yarısına geldik. Selam. Keşke çarpsaydın. Bir dakika, niye iyi gitmiyor? Heh. Döndürmüştüm ama çarpmadın. Keşke çarpsaydın. Şurada bir tane turuncu var mesela. Ona kendimize eğer çarptırabilirsek. <laughs> Hafiften şöyle bir yanaşalım. Abi, abi elini öpeyim ya. Bir elli liranı ver. <laughs> Hayda, biraz hızlanmamız gerekiyor galiba. Ama olmadı. Oldu. Vallahi oldu. Vallahi oldu. Vallahi oldu. Bunların hepsi benim. Hepsi, hepsi, hepsi. Eğer yemeğimi yiyecek olursanız siz de ölürsünüz. Tamam mı? Bunu unutmayın. Çünkü bu yemekler benim. <laughs> Benim. Açım ben. Evet, bine geldik sonunda. Binli rakamları gördüğümüz için gerçekten mutluyum. Yemeğimden nasiplendiğin için pişman olacaksın küçük ya yaratık. Yaratıkçık. Büyüdük, bayağı güzel büyüdük. Bayağı diyorum da yani işte. Aa, onuncuyuz. Onuncuyuz şu anda, adımız çıktı. Onuncuya bakın, biziz. <laughs> Biziz.
Ama her an yerimizi birisi alabilir. Çünkü şu anda hiçbir şekilde büyüme kaydetmiyoruz. Ama şu turuncu şeyi alabilirsem mutlu olacağım. Dokuzuncu olduk. Oo, burada biri ölmüş. Biri ölmüş burada. Hemen bunu yiyelim. Onuncu olduk yine çünkü hiç büyüyemedik. Onun için biraz büyümek lazım. Onuncu benim. Duyuyor musunuz? Hey yo. <laughs> Sekizinci olduk. Evet, inanıyordum, biliyordum. Sen de bu, bu da herhalde birinci arkadaşlar. Öyle tahmin ediyorum. <gasps> Bizi şey içine alacak. Çerçevesi içine alacak. <laughs> Burada bir tane bu arada şey ölmüş. Mavi yılan gibi bir şey ölmüş herhalde. Allah'ım, yemin ediyorum bize şey içine alacak bu. Heh. Gitmemiz lazımdı biraz. Biraz riske girdik ama. Çünkü alsaydı hani kesin ölürdük. Onun için şimdi dur canım. Seni bir alayım ben. Olur mu? Kuzucuğum, daha deminki duruma... Ay bir şey söyleyeceğim. Her an buna çarpabilirim. Çok riskli. Çok riskli. Heh, o bize çarptı. Şükürler olsun. Şükürler olsun yarabbim. <laughs> Şu an dokuzuncuya düştük. Ben de tam sekizinci izleyecektim ama dokuzuncuya düştük. Üzgünüm arkadaşlar. Şu griyi yesek aslında güzel bir büyürüz de çarparız diye korkuyorum valla. Hey dostum, dostum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ama ya? Ne yapıyorsun ya? Ya nasıl yaparsın böyle bir şey ya? Ya tam sekizinci yedinci oluyorduk. Ben böyle bir şans görmedim ya. Korona yapıyorum adımı. Korona. Ya yok böyle bir şey ya. Haksızlığın dibi bu ya. Korona adıyla oyunumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Çünkü bu bizim e, şeyimiz. Nedir onun adı? Kaderimiz. Hı. Korona, korona, korona. Makarnayı yedin. Fasulyeyi yedin. Yarasa yenir mi be? Şimdi bir dakika şuraya gelelim. Burada büyük bir abi daha var. Ee, bunu acilen yok etmemiz gerekiyor ama boyumuzdan büyük işlere kalkışmamalıyız. Abi beni lütfen içine alma. Lütfen abi, yalvarırım. Abi yalvarırım, almayın beni. Buradan hemen kaçmamız lazım. Burası bize hiç uygun bir yer değil çünkü. Kaç. Ya var ya, şu an şu sekizinci yedincinin içindeydik ya. Nasıl bir şeydi bu ya? Nasıl bir şeydi bu ya? Herkes korona yapmış adını. <laughs> Aa, Dream, bunu hatırlıyor musunuz? Bu bizi yemeye çalışmış diye ya da biz onu yemeye çalışmıştık. Ha, yanına yanaştığımız şu turuncu abi. Evet, oydu. onuncu oldu, görüyor musun? Benimle arkadaşlık edersen böyle onuncu olursun zaten. Heh. Ee, daha daha. <laughs> Şununla hızlanabiliyoruz değil mi? Aynen. Ana arkamızda böyle küçük ne bu, tuvalet falan mı? <laughs> Bunu geri yiyip büyümeliyiz. Ama yüz olduk. Daha çok var büyümemize ya. Daha çok var büyümemize. Üzüldüm. Biraz riske girip büyüklerin yanına gideceğiz. Liseli abilerin yanına gideceğiz. Bakalım ne yapacaklar. Uhuhu. Ya da üniversitelilerin yanına. Hayır, liseliler. Büyükler bir defa liselilerdir. Üniversitelilerden de büyüklerdir bir defa liseliler, tamam mı? Büyüklük her zaman onlarda. <laughs> Çünkü onlar acayip egoist insanlardır. Abbacık ne yapıyorsun ya? Bir kaza olaydı kardeşim, ne olacaktı? İyi oldu ama bize de yemek çıktı işte. Acele işe şeytan karışır derlermiş. Belli oluyor. Valla biz yavaş yavaş keyfimizce ilerliyoruz yani. Hiç hiç acelemiz yok. Oh, oh, evet. Bu üniversiteden de öte bence bu artık yüksek lisans yapmış bir abi, master yapmış bir abi. Artık ne yapmışsa bilmiyorum. Abi yapma, abi yapma, dur dur dur. Fazla tehlikeli alana gerek. Hayır. Ne yaptınız şu an, beni içinize mi kıstırdınız yani? Ama ama yani. Of, daraldım, yemin ederim daraldım. Arkadaşlar bu videoyu da burada bırakalım. Umarım birleştirebilirim. Yani şu anda on dakikalık bir video olmasını hiç istemiyorum. Birleştirirsem çok güzel olur. Sizleri çok çok seviyorum. Ee, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer önerdiğiniz oyunlar varsa mutlaka bana söyleyin. Hani ben böyle tek tük basit oyunlar oynamaya çalıştım. Ama daha hani böyle güzel oyunlar varsa yazın bana mutlaka. Oynamaya çalışırım eğer bir sıkıntı çıkmazsa. Bu şekilde dediğim gibi sizleri çok çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı ve videomun altına yorum bırakmayı unutmayın. Görüşürüz.